Fare yakalamanın üç temel kuralı vardır.
Fare zehri, fare tuzağı, öbürü neydi lan?
O dediklerin insanlar için. Siz kedisiniz.
Lan Siyami.
Miyavlama, hoca gelecek.
Hacı, ikinci derse girmeyeceğim ben. Dokuz canım birden sıkıldım amasını satayım.
Timuçin, ne çizdim ben?
Cinali çiçeği.
Hayır. Hangi fareler bu çiçeği çok sever?
Kablosuz fare.
Hayvan olan fare.
Sıçan. Hangisi lan CEO?
Ne faresi öğretmenim? Sen, üçüncü tekil şahıs. Birazcık şu çocuğu örnek al. Yarın velini çağırıyorsun.
Kahveden Hikmet abiyi çağırırım.
Peki fare avlayamama durumuna ne denir?
Öğrenilmiş faresizlik.
Yok artık. Kedi olalı bir fare tuttun.
Senin fare anlatmışlığın kadar benim fil fofenklemişliğim var. Teneffüse kaç dakika var lan?
Kendi aranızda miyavlaşmayın.
Ne? 15 mi? Tavşan mı geçiyorsun oğlum? Şimdi peki?
Hoca bakıyor.
Aynı mı? Uç dedim hocam.